Merhaba çocuklar, sayfa elliyi açtıysanız birlikte cümle bilgisi olan olumlu olumsuz soru cümleleriyle ilgili alıştırmalarımızı yapalım. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, bir cümlenin olumsuz olabilmesi için bazı ekleri alması gerekiyor. Bunlardan bir kısmı burada verilmiş. Aynı zamanda soru cümlesi olabilmesi için kullanılan bazı ekler var. Onlar da burada yazılmış. Buradan bakarak buradaki sorularda yardım alabilirsiniz. Sorular için yardım alabilirsiniz. Sizinle beraber bu cümlelerin olumlu, olumsuz ya da soru cümlesi olup olmadığına bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Hangi türde olduklarını bulup şeklini boyayalım demiş. Bu şekilleri boyamak için yanımızda boya kalemleri olacak. Ben olumlular için yeşil boya kalemini, olumsuzlar için kırmızı boya kalemini, soru cümleleri için ise mavi boya kalemini aldım yanıma ve hemen başlıyorum. Birincisine bakalım. Çizgi film izlemeyi sever misin? Evet, buna bir cevabımız var, öyle değil mi? Evet severim ya da hayır sevmem diye cevap veriyoruz. Bu bir soru cümlesidir. Burada bize ipucu da verilmiştir. O da ne? Bakın, soru ekleri misin. Evet, burada sever misin soru yapan mi eki ayrı yazılmış. Dikkat edin, soru yapan mi ekleri mi, mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün, bunlar her zaman ayrı yazılır. Burada da ayrı yazılmış. Çizgi film izlemeyi sever misin? Bir nedir? Soru cümlesidir. Hemen devam ediyorum. Bebeğimiz mamasını yemedi. Bakın burada da bir ipucu var. O da ne? Olumsuz eklerine bakın. M, ma, m, mi, mu, mü. Bakın bebeğimiz mamasını yemedi. Olay gerçekleşmedi, değil mi? Bir mama var. Bebek bunu yemiyor. Olumsuz bir durum var. Yeseydi, mesela şöyle deseydi, bebeğimiz mamasını yedi. Evet, o zaman cümlemiz olumlu diyecektik. Ama buradaki durum ne olmuş? Gerçekleşmemiş. Bu, e, bu sebeple bebeğimiz mamasını yemedi de, e, dediğinde bu cümle ne diyoruz? Olumsuz cümledir diyoruz. Devam edelim. Sevda resim yapmaya bayılıyor. Evet, burada e, olumsuz eki yok, soru eki yok ve burada Sevda'nın yapmayı sevdiği bir şey söyleniyor, değil mi? Bir şey yapmayı gerçekleştirirken mutluluk duyuyormuş. Bu bize ifade ediliyor. Bu bir olumlu cümledir diyoruz. Yeşile boyadım bile. Evet, kamp kurmak için yola çıktık. Evet, bu da bir nedir? Olumlu cümledir. Bir olumsuz eki var mı? Hayır. Evet, devam ediyoruz. Beklediğim hediye bir türlü gelmedi.
Bakın buradaki olumsuz eki olan M burada kullanılmış. Hediyenin gelmediği, olayın gerçekleşmediği ifade ediliyor. Bu da nedir? Olumsuz bir cümledir diyoruz. Yukarıya doğru çıkacak mısın? Bakın burada bir ipucu var. Soru yapan mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün ekleri. Her zaman ayrı yazılıyor. Bir diğer ipucu da harika bir şekilde bize burada gülümsüyor. Nedir o? Soru işareti. Soru cümlelerinin sonuna mutlaka ne gelir? Soru işareti gelir. Bu bir soru cümlesidir diyoruz. Devam edelim. Ekşi meyveleri hiç sevmiyorum. Dikkat edin, burada olumsuz bir durum var ve bu eki almış, mi ekini almış. Ekşi meyveleri hiç sevmiyorum. Olumsuz bir cümledir diyoruz. Evet ve olumsuzu boyuyoruz. Yağmurun altında dans ettik. Burada olumlu bir cümle var. Evet. Herhangi olumsuz yapılmayan bir durum yok. Soru eki yok. Ee, soru sorulmuyor. Devam edelim. Artık şaka yapmayı bırakır mısın? Burada ne var? Dikkat edin çocuklar. Burada bir soru cümlesi var. Zaten sonuna ne koymuş? Soru işareti koymuş. Mısın ekini de ayrı yazmış. Bu bir soru cümlesidir diyoruz. Gürültü yapman hoşuma gitmiyor. Bakın burada ne var? Gidiyor demiyor değil mi? Gitmiyor diyor. Olumsuz eki almış. Bu sebeple bu cümle olumsuzdur diyoruz. Şimdi ise bize bir kelime veriliyor. Bu kelimeyi olumlu olumsuz soru cümlesine dönüştürmemiz isteniyor. Bununla ilgili cümle yazmamız isteniyor. O halde başlayalım. Verilen kelime ile ilgili belirtilen türde cümleler yazalım. Yani bakın ilk örneği vermiş. Olumlu cümle yazmış. Ne ile ilgili? Gel ile ilgili. Yakın komşumuz Selime teyze bize geldi. Evet, şimdi e, ister farklı bir cümleyle olumsuzlaştıralım. İsterseniz aynı cümleyle ol, e, olumsuz oluşturalım. E, ilk örnekte aynı cümleyi kullanalım dilerseniz. E, olumlu olumsuz görmüş oluruz. Yakın komşumuz Selime teyze bize geldi. Yakın komşumuz, aynı cümleyi olumsuz yapıyorum şimdi. Yakın komşumuz Selime teyze bize gelmedi. Evet, bakın. Onu da kırmızı yazayım. Gelmedi. Ne geldi buraya? Olumsuz yapan M eki geldi. Ne oldu? Cümlemiz olumsuz oldu. Aynı cümleyi soruya dönüştürelim. E, bu eklerden birini kullanalım. E, yakın komşumuz Selime teyze bize geldi mi diyelim. Evet. Yakın komşumuz Selime teyze bize geldi mi? Soru yapan mi eki nasıl yazıldı? Ayrı yazıldı. İlk örnekte aynı cümleden olumlu, olumsuz soru cümlesi oluşturdum. Şimdi farklı farklı cümleler birlikte yazalım. Bakın burada hangi kelimeyi kullanacakmışız? Koş kelimesini kullanacakmışız. O zaman ee, hemen başlayalım. Olumlu bir cümle ne olsun? Olumsuz eki almayacak. Şöyle diyelim. Parkta kardeşimle koştum. Evet, burada yapılan bir e, davranış var. Parkta kardeşimle koştum. Şimdi olumsuz yapalım. Şöyle diyelim. Koridorlarda koşmamalıyız. Evet, bakın. Koşmamalıyız. Burada olumsuzluk ekini kullandık. Kelimeyi, cümleyi olumsuz yapmış olduk. Evet, bana doğru, düzelteyim. Ee, bana doğru koşar mısın? Bakın burada da ne yaptık? Soru yapan mısın, misin eklerinden birini kullandık ve cümleyi soru cümlesi haline dönüştürdük. Şimdi oyna kelimesini kullanarak olumlu, olumsuz ve soru cümleleri yapacağız beraber. Ee, burada kardeşimle koşmuştum. Burada kardeşimle oynayayım. O zaman kardeşimle odamda oynuyoruz. Evet. Şimdi oğlum, aa, çok özür diliyorum. Soru işareti koydum. Yanlış oldu. Kardeşimle odamda oynuyoruz cümlesinin sonuna tabii ki nokta gelecek. Olumlu bir cümle. Cümlemiz bitti. Noktayı koyduk. Şimdi olumsuz cümle yapıyoruz. Ee, e, seninle oynamayacağım. Bakın burada ne yaptık? Cümleyi olumsuz hale dönüştürdük. Ee, olumsuz yapan ma ekini kullandık. Oynamayacağım, istemiyorum. Peki. Ee, burada soru yapalım. Birlikte oynayalım mı?
Oynayalım mı? Evet, soru yapan mı eki ne oldu? Ayrı yazıldı. Evet çocuklar, bu videoda ne öğrendik? Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinin nasıl oluşturulduğunu öğrendik. Nasıl ayırt edildiğini öğrendik. Olumsuzluk eklerini alan cümleler olumsuz oluyordu. Soru eklerini alan cümleler ise e, soru oluyordu. Bu videoda bunları pekiştirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.